Fx eşittir x kare artı 2x eksi 3 fonksiyonun grafiğini çiziniz. Hemen fonksiyonumuza bakıyoruz. A'nın işareti nedir? Pozitif. Yani A büyük 0 olduğu için bir kere grafiğin kolları yukarı doğru. Bunu hemen bulduk. X ekseni kestiği noktaları bulmak için x kare artı 2x eksi 3'ü çarpanlarına ayırıyorum. X'e x. Burada da 3'e 1 eksi 3 olacak. Fakat topladığımda artı 2, demek ki bu eksiymiş. Yani x artı 3 x eksi 1 şeklinde çarpanlarını ayırdım. 0 eşitlersem bu ifadeyi x artı 3 sıfırdan x'imiz eksi 3 x eksi 1 eşittir sıfırdan x'imiz artı 1. Grafiği hemen oluşturayım. Noktalarımız eksi 3'e artı 1. Eksi 3 noktası şurada bir nokta olsun. Artı 1 noktası şurada bir nokta. Bu noktalardan geçecek. Kollar yukarı doğru olacak. Peki y ekseni kestiği noktayı nasıl buluyordum? X yerine 0 vererek y ekseni kestiğini. Yani f0 dersem y ekseni kestiği noktayı bulabilirim. 0'ın karesi artı 2 çarpı 0 eksi 3. O noktada nereymiş? Şurada bir yerde bir nokta, eksi 3 noktası. Y ekseni kestiği noktayı da buldum. Grafiğimizi oluşturacak olursak grafiğimiz şu şekilde bir grafik. Fx grafiğimiz. Bize burada fx fonksiyonun grafiğini vermiş. Fonksiyonumuz eksi x kare artı 6x eksi 5 fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre diyor x ekseni kestiği noktalar ve y ekseni kestiği noktaların değerlerini bulun. O işlemin, ifadenin sonucunu söyleyin diyor. Hemen ne yaparız? Eksi x kare artı 6x eksi 5 eşit 0 deyip bunu çarpanlarına ayırırız. İfademiz x'e eksi x olur. Burada da 5'e 1 olur. Eksi 5 olacak. Burada baktığım zaman buna eksi 5 desem acaba burada artı 6x'i verebilir miyim? Şu şekilde yazıyorum. X eksi 5 eksi x artı 1 şeklinde yazdım. Burada en dıştakiyle en dıştaki, en içtekiyle en içtekini çarpıp ortadaki terimi veriyorum, ona bakıyorum. X ile 1'i çarparsam x, eksi 5 ile eksi x'i çarparsam artı 5x, topladığımda 6x ortayı verdi. Demek ki doğru çarpanlarını ayırmışım. X eksi 5 eşittir 0 dersem x'i buradan 5 bulurum. Eksi x artı 1'i 0'a eşitlersem buradan da x'i 1 bulurum. Hemen bu değerleri yerine yazalım. Sayı doğrusu üzerinde a değerimiz demek ki 1, b değerimiz de 5'miş.
Peki y ekseni kestiği noktayı nasıl bulacağım? X yerine 0 değerini vererek, x yerine 0 değerini verirsem yani f0 eksi 0'ın karesi artı 6 çarpı 0 eksi 5. Genellikle bu sabit terimdir. Eksi 5'i bulduk. Eksi 5 de c değeridir. Bizden istediği işlem şuydu. A değerimiz 1 artı b değerimiz 5 eksi c değerimiz eksi 5. Evet, burada eksi ile eksi çarpılıyor. 5 5 daha 10, 1 daha 11 sonucunu buluruz. Fx fonksiyonumuz x kare artı 5x eksi 3. Bu fonksiyonun grafiği eksi 2 virgül m noktasından geçtiğine göre m kaçtır? Bu ne demektir? İlk bileşen x'indir, ikinci bileşen y'nindir. Yani f eksi 2 demek ki m'ye eşitmiş. Bizden istediği de m. M'yi bulmak için fonksiyonda x gördüğüm yere eksi 2 değerini yazacağım. Yazalım. Eksi 2'nin karesi artı 5 çarpı eksi 2 eksi 3 eşittir m. Eksi 2'nin karesi artı 4'tür. 5 kere 2 10. Eksi olduğu için eksi 10 eksi 3 eşittir m. Yani burası 4 eksi 13 m'ye eşitmiş. 13'ten 4 çıkarırsanız 9 olur. Büyüğün işaretini verirseniz eksi 9 sonucunu bulursunuz. X eksi y eksi 5 eşittir 0. X kare eksi y kare eksi 45 eşittir 0. Denklem sisteminin çözüm kümesi bu. Evet, burada ikinci dereceden ve birinci dereceden denklemler var. İki bilinmeyenli. Ben şu ifadeyi x eksi y eksi 5'i karşı atarsam 5 şeklini aldı. Bu ifadede eksi 45'i karşı atarsam x kare eksi y kare eşittir artı 45 oldu. Ben şu ifadeyi biliyorum. X kare eksi y kare ifadesini biliyorum. İki kare farkıdır. İkisinin üstünde kare var. X eksi y, x artı y şeklinde yazabilirim. Bu 45'e eşit. X eksi y'nin 5 olduğunu da biraz önce gördüm. Bunun yerine 5 yazarsam x artı y eşittir 45 olur. Her iki tarafı 5'e bölersem x artı y'yi buradan 9 bulurum. Bir tanesi de şurada. Hemen bunları toplayarak x ve y'yi bulalım. X eksi y 5, x artı y 9. Toplayacak olursak artı y eksi y birbirini götürdü. 1x 1x daha 2x, 2x 14 ise her iki tarafı 2'ye bölersem x'imiz 7. Y'yi bulmak için herhangi birinde yazalım. X artı y toplamı 9'du. 7 artı y 9'dan y'yi de 2 buluruz. Demek ki bizim çözüm kümemiz 7,2'ymiş. Önce x'i sonra y'yi yazıyorum.
Y eksi 2x eşittir eksi 1, y eşittir x kare eksi 4x artı 7 denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Burada y ifadesini gördüm. Burada da y var. Şu eksi 2x'i karşıya atarsam buradan y eşittir 2x eksi 1 bulurum. Bu 2x eksi 1'i ikinci denklemde y'nin yerine yazıyorum. 2x eksi 1 eşittir x kare eksi 4x artı 7. Bu ifadeleri karşıya atıyorum. Burada 0 kaldı. X kare eksi 4x eksi 2x artı 7 eksi 1 de attığım zaman artı 1. Bu durumda ifademiz x kare eksi 6x artı 8 eşittir 0 halini aldı. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. X'e x, çarpımları artı 8, toplamları eksi 6 edecekmiş. 4 ve 2 8 ediyordu. Eksi yaparsam çarptığım zaman artı olur. Yani x eksi 4, x eksi 2 eşittir 0. Buradan her birini ayrı ayrı 0 eşitlersem x eşittir 4 bulurum. X eşittir 2 bulurum. Bitti mi? Hayır. Y değerlerini bulmamız lazım. Y eşittir 2x eksi 1'di. X eşittir 2 için önce küçük olan değeri verdim. Y eşittir 2 çarpı 2 eksi 1. Buradan y'yi 3 buluruz. 2,3 bir tane çözümün biri. X yerine bir de 4 vereyim. X eşittir 4 için y eşittir 2 çarpı 4 eksi 1. Burası 8 etti. 1 çıkardık. Buradan da y'yi 7 buluruz. Yani 4,7 de ikinci bir çözüm. Çözüm kümemizi yazacak olursak sıralı ikililer şeklinde 2,3 ve 4,7 şeklinde yazarız. X ve Y reel sayılar olmak üzere x kare artı 3y kare eşittir 1, 2x kare eksi y kare eşittir 2 denklem sisteminin çözüm kümesi bu. Her ikisi de ikinci dereceden. Şöyle taraf tarafa toplayayım. Toplamak için birini yok edeceksem burada 3y kare eksi y kare var. Aşağıyı ben 3 ile çarparsam denklemimiz şu halde olur. Yukarıya aynen yazayım. X kare artı 3y kare eşittir 1. Çarparsam 6x kare eksi 3y kare. Ayrı ayrı çarpıyorum. 6. Topluyorum. Artı 3y kare ile eksi 3y kare birbirini götürdü. 1x kare 6x kare daha 7x kare oldu. Buradan 1 ile 6'yı toplarsanız 7. Her iki tarafı 7'ye bölersek x kare 1 olur. Hangi sayının karesi 1'dir? X'imiz eksi 1'in karesi de 1'dir.
Artı 1'in karesi de 1'dir. 2 tane x değeri buldum. Buradan hemen herhangi birinde x değerlerini yazarak, yani x eşittir eksi 1 için y değerlerini bulacağım. X kare artı 3y kare 1 ifadesinde ilkinde yazayım. X yerine eksi 1 yazarsam eksi 1'in karesi artı 3y kare eşittir 1 olur. Buradan artı 1 etti. Karşıya atarsam 3y kare eşittir 0 oldu. Buradan y kare 0'dır. Y'yi de 0 bulduk. Demek ki bir tanesi eksi 1,0'mış. Aynı şekilde x1 değerini yazacak olursam x eşittir 1 için şurada yazıyorum. 1'in karesi artı 3y kare eşittir 1. Aynı şekilde burada 1'i karşıya atarsam 3y kare 0 olur. Y'miz buradan yine 0 çıkar. Demek ki buradan da 1,0 değeri. Çözüm kümemiz bizim eksi 1'e 0 ve 1'e 0 şeklinde olacak. X çarpı eksi x artı 2 çarpı x artı 1 küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulun. Hemen köklerini bulalım. Her birini ayrı ayrı 0 eşitliyorum. Buradan x eşittir 0 bir tanesi. Eksi x artı 2 eşittir 0'dan x'imiz 2 olur. Bu da bir tanesi. X artı 1 eşit 0'dan x'imiz de eksi 1 olur. Bu da bir diğer. Hemen işaret tablosunda oluşturalım. Şöyle eksi sonsuz artı sonsuz değerleri ne yapıyoruz? En küçükten büyüğe doğru eksi 1, 0 ve 2 değerleri. Bu noktalarda neymiş? 0'a eşitmiş. Şöyle işlerini boyadım. İşaretim nasıl başlayacak ona bakıyorum. X'in işareti pozitif çarpı x'in işareti negatif, x'in işareti pozitif. Demek ki üçünü çarptığımızda eksiyle başlayacak. En sağdan başlıyorum. Bu ifadeye de a diyelim. A küçük eşit 0 şeklinde şuraya yazayım. Eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı şeklinde işaretlerimi koydum. Küçük eşit dediği için demek ki şu noktalar bizim çözüm. Negatif olduğu yerler. Bu eksi 1 ve 0 noktaları dahil mi? Eşitlik olduğu için dahil. Yani eksi 1,0 birleşim 2'den sonsuza kadar 2 de dahil. Bizim çözüm aralığımız buymuş. X eksi 3 çarpı x eksi 2'nin karesi büyük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulun deniyor. Burada hemen kökleri 0'a eşitleyeyim. X eksi 3 eşittir 0'dan x'i 3 bulduk. Burada x eksi 2'nin karesi var. X eksi 2'nin karesi demek x eksi 2 çarpı x eksi 2 demektir. X eksi 2'yi 0'a eşitlersek buradan x'i 2 bulduk. Bu çift katlı köktür. Hemen işaret tablosunda yerleştirelim.
Eksi sonsuz artı sonsuz. Bu ifadeye a dersek a büyük eşit 0 dedik. Köklerimiz nedir? 2 ve 3. 2 ve 3. Burada bu noktada 0. Burada çift katlı kök. İşaretimiz ne olacak? X'in işaretine baktım artı, x'in işaretine baktım artı. Demek ki artıyla başlayacağız. Artı, eksi, çift kat kök olduğu için burası da eksi olacak. Büyük eşit diyor bize. O zaman şu nokta bizim çözüm kümemiz. Çözüm kümemiz 3 dahil mi? Eşitlik olduğu için dahil. Bu durumda çözüm kümemiz 3 virgül sonsuz şeklinde. Tabi burada bir de iki noktası da sıfıra eşit olduğu için sıfırı iki noktasını eşitleyeceğiz. Eklediğimizde çözüm kümesi bu şekilde. X kare eksi 2x eksi 8 bölü x eksi 3 küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz diyor. Hemen ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Önce paydaki x kare eksi 2x eksi 8 eşit 0'dan x'e x dedim. 4'e 2 eksi 2 olması için buraya eksi yazdım. Yani x eksi 4 x artı 2 eşittir 0 halini aldı. Her birini ayrı ayrı 0 eşitlersem x'i buradan 4. Buradan da x'i eksi 2 bulurum. X eksi 3'ü 0 eşitleyecek olursam buradan da x'i 3 bulurum. Hemen işaret tablomu oluşturayım. Köklerimiz eksi 2, 3 ve 4. Eksi 2, 3 ve 4. Bu noktalarda nedir? 0'a eşitmiş. Eksi sonsuz artı sonsuz ifadenin tamamına a dersem a küçük eşit 0 oldu. Bu ifadede yapacağız. İşaretine bakıyorum. X kare işareti artı bölü x'in işareti artı, artının artıya bölümü artı. Artı ile başlayacağım ben. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde olacak. Küçük eşit olduğu için çözüm aralığım şu şekilde. Şu noktalar. Buradan ben çözüm aralığımı yazacak olursam eksi sonsuz, eksi 2 aralığı dahil mi? Evet, dahil. Birleşim. Burada 3'ü alır mıyım? Almam. Sebebi nedir? 3'ü yazarsam burası 0 olur. Tanımsız olur. 3'ü açık aralık yapıyorum. 3, 4 aralığı bizim çözüm aralığımız olacak. X kare artı 4x artı 4 bölü x kare eksi 25 küçük 0 eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Hemen yukarıdaki ifademizi çarpanlarına ayırıyorum. X kare artı 4x artı 4 eşit 0 dersem x'e x, 2'ye 2. Evet, gördüğünüz gibi x artı 2, x artı 2. Burada bir çift katlı kök vardır. Bunları sıfır eşitleyecek olursam x'i buradan eksi 2 bulurum. Çift katlı köktür bu. Aşağıya bakacak olursak x kare eksi 25 var. Bu da 25 de 5'in karesi olduğu için x kare eksi 5'in karesidir. Ben bunu x eksi 5, x artı 5 şeklinde yazabilirim. Yazarsam bunları ayrı ayrı sıfır eşitlersem x'i 5 ve x'i eksi 5 bulurum. Hemen işaret tablomda yerleştiriyorum. Bu ifadenin tamamını a dersem a küçük 0. Köklerimiz eksi 5, eksi 2 ve artı 5. Bu şekilde 0 olduğu için içlerini boş yaptım. Şu şekilde bu çift katlıydı. Bunu da belirtmem lazım. Çünkü x artı 2, x artı 2 her ikisi de 0 içinde x eksi 2 bulduk. Eksi sonsuz artı sonsuz. İşaretlerime bakıyorum. A'nın işareti burada artı. Aşağıda da aynı şekilde artı. Artının artıya bölümü artıdır. Artı işaretimi koydum. Eksi. Çift katlı kök olduğu için eksi tekrar etti. Tekrar artı. Çözüm aralığımız küçük sıfır olduğu için şu aralık çözüm aralığımız. Yani eksi 5 ile artı 5 açık aralığı küçük olduğu için. Fakat bu eksi 2 de 0 değerini alıyor. 0 değerini aldığı için ben bu eksi 2'den 0'dan küçük istiyor bize eşitsizlikte. Eksi 2 değerini çıkarıyorum ben çözüm kümemizden. Çözüm aralığımız bu şekilde bulunur.